Kurakça çöllerdeyim. Beni sevdana susat. Yağıver iklimime, iliklerimce ıslat. Yeşeriversin sevdam, ufuklarımda vuslat. Yağmur ol, yağ semtime, iliğime dek ıslat. Nadide bir incisin, bir tanesi dünyamın. Kalpten hisse alansın, özlem dolu rüyamın. Mahzun gönlü çalansın, vuslatında hülyamın. Yağmur ol, yağ semtime, iliğime dek ıslat. Yarine özledim de uzun uzun bakarım. Sevdamın çerağını tutuşturur yakarım. Bendimi çiğner aşar, iklime akarım. Yağmur ol, yağ semtime, iliğime dek ıslat. Sensizlik duygularım kıyılarıma vurur. Yokluğunda damarım, kanım çekilir kurur. Semtime dalgan vurur, o zaman bende sürur. Yağmur ol, yağ semtime, iliğime dek ıslat.